Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda demiştim FIFA'da zaten hani acemi, amatör gibi öyle öyle bitirmeye çalışacağım demiştim. Bu bölüm 2 oluyor. Hemen maçımıza başlayalım. Hemen şurada maç gelene kadar videoyu durduracağım tabii ki de. Evet arkadaşlar, maç vakti geldi. Neymar. Tabii ki de ben Brezilya'yı seçtim. Şöyle havadan pas verebilsem keşke. Verdim de işte adama veremedim. Helal ama nasıl onu yapamazsın? Oğlum zaten bu kolay lan. Kolay şeyi. O yüzden maçı kazanacağım ama inanıyorum. O ne biçim bir şey lan? Neymar bebeşebe Mahmut'umsun sen. Neyse arkadaşlar, abone olun, like atın, abone butonunu kırın. Yani kalmasın abonelik diye bir şey, yani kırın. Şu adamı geçeceğime inanıyorum. Neymar'la atmak istiyorum. Aga neyse, Kornel. Kornel'den inşallah güzel bir performans çıkarırız. Hadi bakalım. Attık! Vinicius Junior! İşte budur be. Vinicius Junior abimizle atarız. Kay Vinicius. Buradan olmadı. Hocam ne oldu ki? Yani çok bir şey yapmadık. Abi kolay olsa bile yani şey, adam yine de şey oluyor. Neydi o? Çalımları falan geçemiyoruz yani. Sen al. Ver Neymar'a. Zaten bu gol değilse ben malım. Yani gol. Neymar Junior, bir Vinicius Junior, bir de Neymar'la attık golümüzü. Keşke bunlar böyle 50 yaşlarında 45'te falan <laughs> bitirseler. Güzel attık ama Neymar'la. Neyse, Kamerun falan tanımıyoruz, atıyoruz golleri. Hemen Neymar'la şu abimizi Granber Jesus geçtik aşağı. <laughs> Abi <laughs> 3-0 oldu.
Brazil. Neden İngilizce'de Brazil dediğimi galiba bilmiyorum. Abi Vinicius'la şöyle bir var ya bir kaysak. Adam yok olur. <laughs> Oha Aboubakar. Verelim Neymar. O ne lan? Kaleci onu alacaksın eline. Böyle pas vereceksin. Mallık yapmayacaksın yani. Tamam, devre arası. Devre arası bitsin. Ve evet arkadaşlar 4-0 oldu. Neymar'la gol attık. Var ya öyle güzel bir gol attık ki bak. Ne yaptık? Bak şimdi bak bak. Bak bir vurduk şöyle. Essela oldular. <laughs> Ama Aboubakar'ın top, oha lan Aboubakar neler yapıyorsun? Geç pasa. Şara pasa. Abi bu gol değilse ne diyeyim? Ne oldu? Ne yaptım hocam? Oha. Evet Neymar'la topumuzu aldık. Şuradan şut deneyeceğim. Oy. Helal lan kaleciye. Bak o kafa. Lan nereye atıyorsun? Neyse çok güzel attı, abimize laf etmeyelim. Allah'ım ya Rabbim ya. Aldı Raphinha. Ay! Tekrardan diğer golümüz. Grambel Jesus. Evet başladı abilerimiz. Oy. Abi kaysan şöyle güzel bir şekilde. Aga bunlar ne yaşıyor? Bir kayacaksın şöyle. Oha. Evet bu maçımızı 5-0 yendik lan. Neyse diğer maçımıza kadar durduruyorum. Evet maç başladı beyler. Buradan Neymar'la. Abi Sırbistan bizi yenebilir mi acaba? Yok lan yenemez. Şuradan denesem atar mı ya? Ay.
Nasıl lan? Nasıl atamadık oğlum? Oy! Oy! Efsane gol. Bak bunu herkes görmeli. Efsane. O gol çok iyi döndü. Oradan kaleciyi bile şaşırttı lan. Helal olsun Granber Jesus. Yani Brezilya. İngilizce Brezilya dedim lan yine galiba. Yani şu artık kupayı kazanalım. Aga adamı düşürdünüz. Foul verin. Neymar her zaman düşüyor zaten ya. Şuna pas verem. Şuna. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Kayalım aga. Lan şöyle çek geri topu. Oy! Efsane goller yağıyor. Baksana Neymar abimiz hareketlere bak. Evet, Vinicius Junior'ımızla gidiyorduk. Ne oldu lan öyle? Neyse kayarak alır mıyız? Adamın şöyle onam. İzin vermeseydik oluyordu. Ama gol yemedik zaten. Verdik Fred. Fred'den Neymar Junior. İlerliyor. Neymar. Neymar. Ah yana Neymar. Neymar. Neymar! Herkes görmeli. Herkes, herkes, herkes. Arkadaşıma bile söylerim. Efsane gol. Abi efsane gol. İnanamıyorum. Bir vurduk şöyle direkten gol. Cidden efsane lan. Tamam aldık Vinicius Junior'la topu. Şuradan vursak atar mıyız? Of ya. Aga olmadı, 3-0 devre arası. Evet. Şuradan uzaktan bir gol atmayı deneyeceğim. Ah. Haydi bakalım, daha yeni başlıyoruz. Aga be. Orada Vinicius Junior alsaydı iyiydi bak. Koş abisi. Kay. Gol yedik deme lan. Yemedik. Biraz akılsızlık yaptı. Hatta biraz değil, çok akılsızlık yaptı.
Buradan şöyle dönelim. Vuralım. Abi bunlar ne yapıyor? Oha lan artık. Oy! Abi şu kaleci. Oha lan. İyi kurtarışlar da yaptı bak. Abi yeter lan. Yeter oğlum. Evet. Raphinha ile gidiyoruz. Uzaktan bir şut deneyeceğim. Ama kanka çekil önümden. Of, bu maçta da 3-0 yendik lan. Helal olsun bize. Of, Neymar'ın şuradaki görüşü. Gabriel Jesus, Neymar, Neymar. 2 Neymar, Gabriel Jesus'la bir gol attık. Bu ikinci bölümdü. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.